Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Huawei P kırk Lite E'nin P U B G performansını ölçüyoruz. Cihazın hemen grafik ayarlarını size göstermek istiyorum. Şuradan ayarlara gidelim. Grafik ayarlarına gidelim. Şurada en son H D ve kare hızı olarak da yükseği seçtik. Tamam diyoruz. Daha da üste çıkmıyor. Şuradan birkaç silah bulmaya çalışalım. Şurada silah bulabilirsek. Tamam. Silahımızı da kuşandık. Artık düşmanlarımızı öldürebiliriz. Şu yukarıya doğru bir çıkabilirsek. Arkadaşlar şu anda P kırk Lite E'nin P U B G performansını görüyorsunuz. Neyse, burada bir düşman var. Şu arkadaşı bir öldürelim. Zulasını alalım. Şurada yukarı doğru bir çıkalım bakalım. Şurada silah sesleri geliyor ama cihaz şu anda hiçbir şekilde donmuyor ve kasılma göstermiyor. Oyuna yeni girdik zaten. Cihazımızın sekiz çekirdekli bir işlemcisi var. dört gigabayt da bir RAM'i var. Eğer Huawei P kırk Lite almak istiyorsanız ve paranız P kırk Lite'ın düzünü almaya yetmiyorsa P kırk Lite E'yi almanızı tavsiye ediyorum. Şu anda cihazımızın dokularını, renklerini falan görüyorsunuz. Şu anda ciddi bir şekilde bir çatışma ortamı var. Şu tarafa doğru bir gidelim. Şurada bir çatışma ortamı var ama yetişebilirsek. Arkadaşlar cihazımız şu anda gayet akıcı bir şekilde oynuyor. Cihazda herhangi bir kasılma, donma söz konusu değil. Biri bize ateş etti ama şurada bir soytarı var. Şunu bir öldürelim. Şunu öldürdük. İki leşimiz oldu bu arada.
İkinci seviye çantasını alalım. Neyse, oyunun içine doğru süzülmeye devam edelim. Şu anda herhangi bir şekilde kasma ve donma yok. Eşit ayarlarda oynuyoruz. Yalnız cihazın arka tarafında şuralarda bir ısınma oldu. Biz P kırk Lite'ın düz modelinde oynarken herhangi bir şekilde ısınma, donma olmamıştı. Bunda da herhangi bir şekilde donma olmadı ama e, arka tarafında cihaz ısınmaya başladı. Muhtemelen cihaz için en uygun e, P U B G ayarı grafik ayarı olarak dengeli ayarlar. Çünkü ilk açtığımızda dengeli ayarlardaydı. E, biz eşli ayarlara çıkardık. E, cihaz biz oynadıkça biraz ısınmaya başladı ama tabii e, herhangi bir şekilde donma, kasma yok. Renk dokusunu falan görüyorsunuz zaten. Cihaz işlemci olarak Kirin yedi yüz onu kullanıyor. Düz modelinde sekiz yüz on vardı. Kirin sekiz yüz on vardı. Onda altı gigabayt RAM vardı. Bunda dört gigabayt RAM var. Yani RAM kısmında bir sıkıntı olacağını tahmin etmiyorum. altmış dört gigabaytlık bir hafızası var. Yalnız e, cihaz şu anda çok akıcı ve güzel bir şekilde oynamasına rağmen e, elimizin bulunduğu kısımlar yavaş yavaş ısınmaya devam ediyor. Ya uzun saatler oynanırsa nasıl bir performans verir onu bilemiyorum. Şu anda herhangi herhangi bir şekilde donma ve kasma olmamasına rağmen çok ciddi manada bir ısı söz konusu. Bu arada burada bir düşman var. Şunu öldürebilirsek. Neyse, sulasını alalım şunun da. Arkadaşlar şu anda çok güzel bir şey. İkinci seviye kompozit başlığı alalım. Şu anda gayet akıcı bir şekilde oynuyoruz. Şurada kırların falan rengini görüyorsunuz. Şurada ağaçların rengini görüyorsunuz. Herhangi bir yırtılma, donma, kasma söz konusu olmadı. Gayet akıcı bir şekilde oynuyor. Yalnız oynadığımız süre zarfında da cihaz ısınmaya devam ediyor. Her geçen dakika bunun biraz daha arttığını hissedebiliyoruz. Şöyle şu taraflara doğru bir gidelim. Oyun içinde sürmeye devam edelim. Şurada düşman görürsek öldüreceğiz onları. Şurada geldiğimiz yerde zaten.
Şöyle bir gidelim bakalım şuralara doğru. Şu anda herhangi bir kasma, donma, görüntüde yırtılma falan yok. Sadece e, cihaz ısınıyor. Yani sekiz çekirdekli işlemci cihazların hiç bu kadar ısındığına, dört gigabayt RAM'li sekiz çekirdekli işlemcili cihazların bu kadar ısındığına belki yazılımsal bir şeydir de bu, tam olarak emin değilim ama muhtemelen ileriki günlerde Android'in on versiyonunu alacaktır bu cihaz. Şurada oyunun hareketli olduğu alanlara doğru bir gidelim bakalım. Muhtemelen Android ondan sonra biraz daha iyi olacaktır ama şu haliyle biraz ısındığını itiraf etmemiz gerekiyor. Şöyle bu tarafta nerede bu soytarı? Şöyle bir gidelim bakalım mı? Nereye gitti ya? Yine kaybettik. Şuradan bir yerden bize ateş ediyor ama şuradaymış. Şurada zulasını alalım. Al zulayı, al zulayı. Şurada biraz can kiti basalım. Çünkü bayağı vurdular bizi. Arkadaşlar oyun içine süzülmeye devam ediyoruz. Şu anda dört adet leşimiz var. Yaklaşık bir on dakikadır oynuyoruz. Herhangi bir şekilde bir donma kasma olmadı. Grafiklerde yırtılma olmadı. Oyundan atmadı bizi. Şurada bir soytarı var ama leş sayımızı arttırabilirsek, bunu da öldürdüğümüze göre bunun da zulasını falan alabiliriz. Şunu da öldürdük. Şöyle bir oyunun içine süzülmeye devam edelim. Bu arada beş adet leşimiz oldu. Şu ana kadar performans açısından herhangi bir sıkıntı yaşatacak bir şey yapmadı cihaz. Gayet güzel ve akıcı bir şekilde oynuyor. H D grafik ayarlardayız bu arada.
Arkadaşlar şu anda renk dokusunu falan görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde dokularda bir yırtılma, sonradan görüntü gelme olayı olmadı. Renk değiştirme olayı olmadı. Yalnız biz oynadığımız süre zarfında şu anda biri bize ateş ediyor. Neyse, nereden ateş ediyor? Şu arkadaşı bir öldürelim. Şunu öldürdük. Başka var mı? Neyse, şu anda dediğimiz gibi herhangi bir şekilde görüntüyle alakalı bir sıkıntımız olmadı. Oyundan atmadı bizi. Yazılımsal bir problemi yok. Yalnız oynadığımız süre zarfında cihazın şu kısımlarında baya bir ısı oldu. Hatta e, öyle ki bazen elimizi e, rahatsız edecek seviyede ısı olmaya başladı. E, bu telefonla saatlerce oyun oynarsanız da herhangi bir şekilde bir e, sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Görüntü açısından herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yalnız e, cihazın şu anda oyun oynarken ciddi manada ısındığını itiraf etmek gerekiyor. E, bu cihaz iki bin dört yüz T L civarında olan bir cihaz. Bu fiyat bandında e, yani daha akıcı ayarlarda oynayan cihazlar da gördüm ben. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.